Bak sana koskocaman bir kısmet var. Kuş var, haberim var. Al, tut bakayım.
Amcam burada mı?
Mamuk. Koş, koş durma.
Hadi.
Kaldır, taşı, kaldır. Tut, yardım et.
Yavaş yavaş yavaş. Hop hadi.
Hadi al içeri.
Hadi kızım.
Gel, gel tut.
Hadi. Hadi geç geç.
Oturtur şuraya. Getir, oturtur.
Tamam yatır. Tamam.
Ayaklarını yükselt.
Ha.
Git havlu mavlu getir, koş battaniye getir. Çabuk. Kızım, kızım, kızım. Hay Allah. Çabuk. Git çabuk doktor bul.
Tamam tamam.
Doktor bul dedim sana. Bak bu kızla ne davam var bilmiyorum ama kız amcam dedi kapıya geldi. Kızım, eşek kafalılığın gereği yok. Fırla hadi, fırla. Kızım, kızım. Fırla. Kızım, kızım. Ay pek de güzelmiş bu. Ah, İpek gibi yavrum. Ne yaptılar sana yavrum be? Ah kızım.
Oo, iyi haber tez duyulmuş. Hoş geldin. Bize yetiştiğine sevindim. Kaçırsaydın üzülürdüm.
Eve gelmem zor olur diye buraya geleyim dedim.
İyi yaptın.
Gözün aydın.
Hediye, müsait misin?
Tabii tabii, müsaitim.
Misafirimiz var.
Tamam.
Bak. İşte çok merak ettiğin Kudret babam. Kudret baba, bu da Hediye Hanım.
Maşallah. Nasılsın kızım?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Tutar mısın? Öpeyim. Sonunda tanışabildik, ne güzel oldu.
Allah analı babalı büyütsün. Pek boncuk, pek güzel.
Babasının aslanoğlu bu işte. Bak oğlum, bu hayatta dedem yok demeyeceksin. İşte sana her şeyi öğretecek, gösterecek olan deden bu. Al dedesi. Bir güzel oku sen ona. Senin hayır dualarınla yola çıksın. Rahmetli babamın adını verdik. Bu delikanlının adı Mustafa.
Çorba geldi. Hadi kalk bakayım. Doktor zatürre başlangıcı dedi. Çok üşütmüşsün. Hem de <coughs> felaket yorgun düşmüşsün. Şimdi yiyip içip toparlanacağız, tamam mı? Naz etmek yok. Patırdıdan tanışamadık da. Sen de bütün gece gözünü açmadın. Ben Dilber. Senin şu huysuz suratsız amcanın karısı. Senin adın ne?
Esmer.
Esmer. Esmer sen şimdi bunu ye. Ondan sonra da bir güzel yat. Ben öğlen tekrar gelir bakarım sana. Biraz işim var. Tamam mı? Hem sen de amcanla baş başa iki laf edersin. Tamam mı kızım? Ah canım, sen niye böyle surat asıyorsun? Baksana halini görmüyor musun kızım?
Allah kahretsin ya. Mamuk abi.
Buyur Masum.
Esmer'in sevinci kapının ardında bekleyen yeni bir yaşama dair bir umut muydu, yoksa geçmişin acılarına duyduğu yılgınlık mı? Bilinmez ama masalımızın üç kahramanının da geleceği büyük bir virajın kıyısındaydı o an. Ve o virajda kimin savrulacağı, kimin sağlam kalıp kimin yola selametle devam edeceği hiç belli değildi.